Her taraf ekmek bu.
Vallahi bak.
Hani?
Maşallah var ya, taze taze çıkıyor yine.
Sen daha
Böyle isteyen getiriyor değil mi? Etini kendi mi getiriyor?
Yok mu?
Hocam etini kendi de getiriyor, bizde de var.
Sizden mi? Sizde de var değil mi böyle?
İsterse biz de hazırlıyoruz. İftara yakın hazırlıyoruz.
Vallahi. Ramazan'da hizmette sınır yok yani.
Hocam bak fırının içinde bir sürü tavamız var, yemekler.
Da Urfa'da,
Oo,
Bak hocam.
Adıyaman'da hep böyle ya değil mi?
Urfa'nın acılı da var mı?
Evet.
Tufanbeyli de Urfa'yı geçti de değil mi?
Hocam maşallah, maşallah bizim Tufanbeyli'de her akşamları görsem hocam iftara yakın.
Doğu'yu geçti maşallah.
Patlıcan, biber. Hepsini pişiriyoruz.
Habire böyle değil mi? Vallahi millet var ya çalışıyor ediyor. Onların yemeğini de siz yapıyorsunuz değil mi? Yakında fırının içinde yer kalmayacak yani.
Kalmaz.
Var neler?
Ben burada bir tek şillopun işini yapmam hocam.
İbrahim abim.
Yapma babam yapma. En sonunda da bizim işimizi yapma.
Yapsın ya.
Zaten senin yüzünden korkuyorum.
Baba ne abi baba?
<laughs>
Hocam,
İsmail abi.
Ne diyorlar?
hocam.
Sana ne diyorlar ki İbrahim?
Adam mesaj çekti ya.
Hocam na
Senden bugün de lahmacun isterler abi. O lahmacundan da gönderdi.
Aynen olamazından isterler de bu yapmaz bana yapmazlar.
Hocam Çıktı. Hocam namı değer lop lop yani şillop.
Vallahi. Her gelmeme burada maşallah.
Burada ho- hocam yiyor ya, luk luk atıyor ya akşamları.
He, çok da bakıyorum ya. Sayın Belli olsa bedava, Tufanbeyli'ye parasıyla beni konuşturma şimdi.
O, konuş abi konuş, ağzı olan konuşsun.
He.